Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda bir alışveriş videomuz, yani bir kutu açılımı videosu. Trendyol'dan bu ufaklık için bir tane taşıma çantası aldım. Hadi bakalım. Fiyatı 44.90, 45 liraydı ve <laughs> inanmıyorum. Bu ne? Kürek, yani kargosunun <laughs> uygun olması için, ücretsiz olması için 11 lira bir kargo bedeli vardı. O yüzden bu küreği ekledim arkadaşlar. Yalnız bu kürek maşallah bütün sitedeki <laughs> kumları temizleyebilir. Kürek bildiğin şey kazma küreği gibi gelmiş. Bu out. Yalnız buna bakalım. Bu taşıma çantamız. Evet. Aa, taşıma çantası çift taraflı. Çok güzel. Şöyle kullanabiliyoruz anladığım kadarıyla. <laughs> Bakar mısın? Poşetin içine giren bir cimbom var burada. Evet, gösterelim. Arkadaşlar bu taşıma çantasını şu şekilde kullanabiliyoruz. Şunları şöyle bağlayacağız. Hemen takalım. Hem sırt çantası hem de normal bavul gibi, valiz gibi taşıyabilirsiniz. Hem elden hem de sırttan taşıyabileceğiniz bir çanta. Şimdi kontrol edeceğim. Aa, çantanı mı yiyorsun sen? Evet arkadaşlar, şimdi taktık. Kedimiz buradan nefes alacak. Hemen içeriye koyarak bir denemek istiyorum. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çok ucuz olduğu için de biraz tereddüt ettim. Eğer iyi gelirse hadi bakalım gir. <laughs> Bir çekeriz videosunu dedim. Almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Bakın kedinizi bu şekilde taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Hem buradan bakabiliyor hem bu taraftan bakabiliyor. Merhaba. <laughs> Aynı zamanda şimdi şey yapalım. Az daha gel sana takalım. Sırtına tak bakalım. Şöyle şurada dur. Evet. Dön bakalım bana. Dön. Evet, <laughs> çok güzel. Gerçekten hoş. Evet, bence gerçekten kullanışlı oldu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.